Oradaki beş tane ağaç var orada, at kestanesi.
At kestanesi.
Onların sayesinde kurtardı. Bakın bu en alçak ağaç. Bunlar yüksek.
Ama buna düş.
Onlara düşmesi lazım. Buna düşüyor.
Çünkü orada at kestanesi var.
O at kestanesi koruyor.
O yıldırım savuyor. Çok.
Bütün Avrupa şehirleri, özellikle Paris, hele Kiev.
O zaman şuradan stratejik olarak korumamız gereken yerlere at kestanesi koyabilir miyiz abi?
Kiev harika bir şehir. Bir belediyeciliğin olmazsa olmazıdır at kestanesi.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunu bakın ben de burada şimdi şurada yüz seksen tane aşılanmış at kestanesi.
Ben ben bir de şeyi araştırdım. Orhun abi, bir de bir şey söyleyeceğim size. Buyurun siz tamamlayın abi.
Abi yok. Sen söyle şimdi.
Şimdi ben biraz bu yangınlardan sonra beş sene önce okumuştum biraz.
Ha.
Ne olacak, ne yapacak diye, Avrupa ne yapıyor diye. Şunu gördüm abi, makale okudum ve makaleyi de ben hatta beş sene önce yazdım.
Hı.
Bu orman yangınlarını engellemek için mesela sarıçam diktin veya karaçam diktin. Onların etrafına öbek öbek sınır çizecek şekilde içinde su bulunan veya zor yanan ağaçlar dikiyor. Mesela ne bu? Akasya, ne bu? Okaliptus. Böyle bir şey.
Şimdi okaliptüsü başarılı her yerde olamazlar.
Hı. Evet.
Çünkü okaliptüs öyle bir ağaç ki bataklıklara dikilir, bataklık kurutur.
Hmm.
O kurak bir arazide çok başarılı olacağını düşünmüyorum.
Peki akasya için ne diyorsunuz abi?
Akasya da çok arsız bir ağaç, istilacı, dayanıklı bir ağaç.
Hı hı. Hı hı.
O Kanada'da.
Ama hani şeye maksat burada şey, yangın alevinin diğer ağaçlara ulaşmasını engelleyecek bir bariyer yapmak ağaçlar.
İşte o bariyerleri şimdi mescereler halinde dikiyorlar ama ne kadar başarılı olacaklar düşündürücü.
Evet, evet abi.
Mesela bakın şu karşıdaki ağaç, bakın çok yakışıklı.
Evet, çok güzel.
O Toros göknarı.
Göknar.
Göknar ama Toros'larda olan göknar. Yani Antalya, İbradı, Mibradı oralarda. Ben onu Eğirdir fidanlarının önünden aldım, aşladım. O bizim Karadeniz göknarının üzerine aşılı. Bak bu